Asma yapraklarınızı derin dondurucuda nasıl saklayabiliriz? Bununla ilgili bu videomda sizlere süper bir fikir vereceğim arkadaşlar. Öncelikle toplamış olduğumuz bu asma yapraklarını bir güzel bolca suda yıkıyoruz. Daha sonra deste deste bu hale getiriyoruz ve şu sap kısımlarını kesiyoruz. Ve daha sonra şöyle geniş bir kaba, geniş ve derin bir kaba yapraklarımızı yine aynı şekilde deste deste alıyoruz. Ve şöyle iki yemek kaşığı kadar üzerine kaya tuzu döküyoruz. Hemen arkasından çaydanlıkta kaynatmış olduğumuz suyu yapraklarımızın üzerine döküyoruz. Gördüğünüz gibi hemen zaten sarardı. Üzerine geçecek şekilde sıcak suyumuzda, kaynamış suyumuzda döktük ve şu anda birkaç dakika sararmasını bekleyeceğiz. Sararan yapraklarımızı böyle bir süzgeçle demet demet aynı şekilde böyle bir süzgecimize alıyoruz. Ve bunu çeşmeyi açıp bir soğuk sudan geçiriyoruz. Suyunu süzdürdüğümüz yaprakları daha sonrasında böyle bir buzdolabı poşetine yerleştiriyoruz. Şöyle desteleri düzeltip ikiye katlıyoruz ve poşetimize düzgünce yerleştiriyoruz.
Poşetimize sıkıca yerleştirdiğimiz yapraklar daha düzgün dursun diye poşetimizi şöyle katlıyoruz. Kilitli poşetler var arkadaşlar. Onlardan kullanırsanız çok daha düzgün duracaktır dolabınızda. Ben de kalmamış normal bir poşet kullandım. Ve şu anda derin dondurucuya koymak için hazır arkadaşlar. Kışa yaprak saklamanın en garantili ve en sağlıklı yöntemi budur arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Yapıp deneyecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Ve yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.